Merhaba arkadaşlar. <clears throat> PES 2021'de bugün top açılımı yapacağız. Gelen kutusunda hediye var. Bakalım bir Legend, bir tane Legend vermiş. Al diyelim. Legend hediyesi verdi. Siyah top olması lazım. Bakalım kimler geldi. Haftanın oyuncuları. Özel temsilci, hediye Legend, Icon Moment var. Bir de haftanın oyuncuları var. Buradan top açılımı yapacağız. Önce hediye topumuza bakalım kimler var burada. Bunun içinde o Maradona falan var. Maradona'yı çıkarsak mükemmel olur. Şöyle bir Cruyff, Zico, Oliver Kahn, Romario'yu çıkarmıştık. Ronaldinho da var bizde. Beckenbauer, Iniesta'nın kendisi var. Vieira'yı isterim bak. Defansta yani bu Vieira ile Maradona ve Cruyff onlardan olabilir. Beckham. Beckham olabilir. Beckham 2-3 tane Beckham şey oluyor. Rijkaard da olabilir. Yaşları değişik bak. İkinciyi buraya koymamışlar. İki tane Beckham var. Yaşı biri 27 falan. Biri bak bu da burada. İki tane Beckham var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biri genç, biri yaşlı. Beckham olabilir. Rijkaard olabilir. Patrick Vieira olabilir. Bunun defansif orta saha. Orta sahaya lazım ya bana. Maradona 10 numara olur. Evet. Icon Moment geldi arkadaşlar. Bakalım burada kimler var. Oo, Ronaldinho var. Ronaldinho, Puyol ve Deco var arkadaşlar. Üçü de mükemmel oyunculardı. Ronaldinho efsane. Barcelona efsanesi. Deco da orta sahada müthiş oyuncuydu. Öbürleri de normal oyuncular. Bütün Barcelona oyuncuları bak. Bütün Barcelona siyah topları var. Komple. Buradan da açacağız. Ronaldinho ile Puyol gelse mükemmel olur. Ondan sonra haftanın oyuncularına bakalım. Profile git dedik. Kimler var? 81 siyah top. Mbappe. 101 Mbappe var. Arkadaşlar 101 oluyor. Oblak. 95'li bir Oblak. İbrahimovic var. Thomas Müller. Dani Parejo. Ya burada Mbappe, Oblak gelirse mükemmel olur. Yani Mbappe gelirse yeter yani. Mbappe'yi bulursak daha da açmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle oyuncular böyle.
Şimdi ilk topumuzu, bedava topumuzu açalım. Bakalım kim gelecek efsanelerden. Haydi bismillah. Bastık. Bakalım kim geliyor. Maradona gelsin. Maradona. Konami Maradona'yı ver. Sapsarı oldu her taraf. Legend geliyor. Maradona, Vieira. Cruyff mu? Ayağı. Maldini mi yoksa? Maldini var mıydı? Pires. Ay ya arkadaş. Ne yapacağım ben Pires'i? İyi bir oyuncu vermedi arkadaşlar. Pires takımda oynayamaz. Buradan iyi top çıkaramadık. Şimdi ilk önce nereden başlayalım? Haftanın önce Icon Moment'tan başlayalım. 100 My Club parası basıyoruz. Evet dedik. Haydi Konami, ilk topta Ronaldinho'yu ver bize. Cristiano Ronaldinho. Şey ne Cristiano'su ya? Ronaldinho'yu ver. Ronaldo ile karıştırdım. Ama olmadı galiba. Sarı top geldi. Sarı top. Alcacer geldi. Paco Alcacer. Şimdi Mbappe için haftanın oyuncularına gittik. 100 My Club parası. Evet dedik. Haydi Konami. Mbappe'yi ver buradan. Daha da açmayacağım buradan. Öbürleri kadroya giremez. Ama Thomas Müller geliyor galiba. Almanya'ya gitti. Hissettim. Thomas Müller geldi. 25 numara. Almanya'ya gidince hissettim. Bir başka oyuncu yoktu. Thomas Müller. Ya bunda gizli forvet oynatamam mı? Nerede oynatayım arkadaş? Ön tarafta hep güçler var. Ronaldo var bende. Messi var. Tekrar Barcelona Moment, Icon Moment'tan, Icon Top'tan bakalım çıkarabileceğiz mi? Ronaldinho, Puyol veya Deco'dan birini. Nasıl çıkıyor ki? Eskisi gibi eskiden sade bembeyaz oldu mu? Efsaneydi ama gümüş top geldi. Kubo geldi. Kubo. Genç Kubo geldi. Villarreal'e gitmiş. Villarreal Espanyol'da mıydı? Öyle bir yerdeydi galiba. Transfer olmuş. Tekrar haftanın oyuncularına geldik arkadaşlar. Haydi Mbappe'yi ver bize. Kylian Mbappe istiyoruz. Mbappe'yi ver bize. Fransa'ya git. Dostum İspanya'ya git ya. İspanya'da kim var da?
Kim bu arkadaş ya? 5 numara Villarreal'den öyle bir de Parejo geldi. Yani Parejo geldi orta saha. İleri dedik. Şimdi haydi tekrar İkon Mahmut'tan açıyoruz. Haydi ya bir tane aç. Ver bize bir ya. Puyol'u ver. Deco'yu ver. Ronaldinho'yu birinden birini çıkar ya. Haydi Konami. Allah Allah. Siyah top da vermedi arkadaş. Beyaz top, gümüş top yine. Kim bu? Sivois Yunan oyuncu. Son topumuz haftanın oyuncularından bir tane kaldı. Buradan Mbappe'yi istiyoruz çok. Mbappe'yi ver. Mbappe'yi vermiyorsan kaleciyi ver. Birinden birini ver ya. Konami yapma böyle. Haydi. 101'lik Mbappe'yi ver bize. Fransa'ya git dedik ama İtalya'ya gidiyor ya. Ya şu Mbappe'yi bir çıkaramadık ya. İbrahimovic'i verdi bize. Zlatan geldi kadroya. İbrahimovic, Zlatan 30-40 yaşında adam ya. 40 yaşında da şöyle bakalım bir şut gücü 93. Zlatan artık emekli olacak. İbrahimovic çıkardık eski yıldızlardan. Ama gücü düşük. Şimdi tekrar haftanın takımından iyi oyuncu Mbappe'yi çıkaramadık. Şimdi buradan Ronaldinho veya Puyol, Deco'dan birini ver bize ya. Haydi Konami yine olmadı galiba. Siyah top geldi. Kim bu? Pique mi? 3 numara Pique. Ben her gün çıkıyor. 2 tane mor kartı var. 3 tane Pique'miz oldu. Her top açtığımda Pique bizi yalnız bırakmıyor. Şöyle bir geri gelelim. Taktik yapalım. Temsilciler. 100 My Club parası. Evet dedik. Haydi. Ronaldinho'yu ver ya. 100 gücüne mi çıkıyor? He? 100 güçlü. Çok güçlü Ronaldinho. En iyi Ronaldinho. Ama gümüş top geliyor galiba. Sarı top geldi Ajax'tan.
Ya oradan bir şey çıkarmak epey zor ya. Ya vallahi. Tadic geldi, Tadic. Tadic. Tekrar son 3 topumuz arkadaşlar. Evet dedik. Haydi ya, bir tane bize şey ver ya. Hani bir tane çıkart. O kadar zor mu ya? Haydi Konami. Allah Allah. İspanya'ya gittik, bakalım kim geliyor. Gümüş top Barcelona'dan Trincao. Tekrar deniyoruz. Evet dedik. Barcelona'dan Ronaldinho, Puyol. İkisi de yarar bize. Deco'da oynar ama Konami vermemekte ısrarlı. Kim geliyor? Paco Alcacer. Paco Alcacer geldi. Öyle Villarreal'den oyuncu verdi bana ya. Vallahi öyle Villarreal'den oyuncu aldık. Son iki topumuz. Haydi Konami abi. Evet dedik, bakalım. Son iki topumuz, bakalım kim gelecek, çıkarabilecek miyiz? Yine İspanya'ya olmadı galiba. Çünkü etraf değişik olur yani. O efsane gelirse etraf farklı olacaktı ama olmadı yine. Hermoso geldi. İleri diyoruz. Ve son topumuzu açacağız arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Çıkarabilen var mı burada ya? O kadar zor mu Allah? O kadar. 100 My Club parası. Son topumuzu açıyoruz. Evet dedik. Bakalım gelecek mi? Hayır, olmadı yine. Yani gümüş top verdi. Konami çıkarmamakta kararlı. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bir dahaki başka zaman deneriz yine. Videomuz burada son buluyor arkadaşlar. Bir dahaki top açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.